Nerede ki acaba? Esat da arabaya getirmiş. O nerede o zaman?
Zehra Hanım. Ömer Bey'e mi bakmıştınız?
Aha evet.
Buyurun, sizi bekliyor.
Nerede bekliyor?
Buyurun, sizi biz götüreceğiz. Lütfen buyurun.
Bırak! Bırak beni! Bırak! Ya bırak! İmdat!
Neden kapalı bu? Açıl hadi, açıl.
Ver! Ver telefonu! Telefonumu ver! Ver şunu! Ya bırak!
Bakalım kim arıyor? Kocan arıyor. İstersen ben açayım. Yo yo. Ya da şöyle diyeyim. Kendisi meşgul. Seni daha sonra arayacak diyeyim. Ne dersin? Tamam tamam ara. Açmıyorum. Bırakabilirsin.
Zehra Hanım'ı gördünüz mü?
Zehra Hanım biraz önce çıktılar Ömer Bey. Ha bu arada Ömer Bey, servisten arabanızı getirdiler.
Bana bir tane kahve söyler misin?
Tabii Ömer.
Neredesin sen?
Ne o Ömer Kervancıoğlu? Karını mı kaybettin?
Sen kimsin?
Vallahi insanın kendini anlatması biraz zor. Ayrıca anlatsam da dinlemek istemezsin. Kim olduğumun bir önemi yok. Karını sağ salim görmek istiyorsan dediklerimi yap.
Bana bak. Eğer ona zarar verirsen seni gebertirim, anladın mı beni?
Duyduk duyduk karını ne kadar çok sevdiğini. Şimdi beni tehdit etmeyi bırak, aç kulaklarını iyi dinle. Sevgili karın elimizde. Senin yerinde olsam böyle hiddetlenmem.
Ne istiyorsun?
Ha şöyle güzel güzel konuşalım. Şimdi beni iyi dinle ve benden gelecek talimatları bekle. Bu arada polise gidersen karını parça parça sana yollarım.
Anlaşıldı mı?
Eğer onun saçının tek bir teline zarar gelirse ben seni parçalarına ayırırım, anladın mı beni?
Ömer Kervancıoğlu, beni tehdit etmeyi bırak. Şimdi beni dinle. İlk talimat. Arabana biniyorsun, sahilden Kadıköy'e doğru yola çıkıyorsun. Anlaşıldı mı? Hep bu arada aramamı bekle.
En sevdiğim görüntü acı çeken Kervancıoğlu görüntüsü.
Zehra, seni bulacağım.
Koş bakalım Ömer, koş. Ama boşuna uğraşıyorsun. Bulamayacaksın o küçük yılanı.
Ya bırakın beni ya, bırakın. Kimsiniz siz ya? Ne istiyorsunuz siz benden?
Bana bak. Boşuna çırpınma. Ne sanıyorsun kendini? Elimizden kurtulabileceğini mi? Rahat dur, o tatlı canın yanmasın.
İmdat! İmdat!
Eğer sana bir zarar verirlerse, eğer sana zarar verirlerse bu dünyayı başlarına yıkarım, başlarına! Alo.
Şimdi sana bir adres atıyorum, oraya geleceksin.
Söylediğiniz yere geliyorum.
Dediğim gibi polise haber vermek yok. Polis varsa karın yok. Anladın mı?
Nereden bileceğim doğru adres attığını? Ben karımın sesini duymak istiyorum.
Bekle. Bak.
Alo, alo.
Zehra?
Buradayım.
Zehra iyi misin? Sana bir şey yapmadılar değil mi? Sana bir zarar vermediler. Bunun hesabını soracağım onlara. Korkma, tamam mı? Sakın korkma.
Tamam, tamam ben iyiyim.
Seni oradan kurtaracağım. Bak merak etme, ben yoldayım, geliyorum şimdi. Sakın korkma, tamam mı? Merak etme, geliyorum.
Hayır, hayır sakın gelme! Gelme!
Sana bir şey olmasına asla izin vermeyeceğim, asla. Ne pahasına olursa olsun seni oradan kurtaracağım. Kurtaracağım.
Ömer Kervancıoğlu, senin için zor bir gün. Kendi elinle kendi karını öldüreceksin. Değil mi Yakup?
Hayatı boyunca unutamayacak bunu.
Kervancıoğlu gelir birazdan.
Teknik büro ve depo yazan odaya gir. Birkaç dakikan kaldı. Eğer birkaç dakika içerisinde burada olmazsan karının cesediyle karşılaşırsın.
Zehra! Zehra! Zehra!
Zehra. Zehra. Buldum. Tamam. Buldum seni. Korkma. Tamam. Korkma. Kurtaracağım.